Sayın İbrahim Tatlıses, hoş geldiniz programımıza. Hoş bulduk. Sizi tanıyalım, dinleyicilerimize tanıtalım istiyoruz. Tabi, Urfa doğumluyum, 1952 doğumluyum Urfa. Babamın ismi Ahmet, annemin ismi Leyla. Ben de hep Urfa'da yetiştim yani 15-16 yaşına kadar Urfa'da yetiştim. Bu arada inşaatçılık gittim, sinemalarda susattım. ...garaşlarda simsarlık derler yani... ...şimdiki adıyla... ...kahya... ...yani sesim iyiydi... ...orada çağırdım işte Diyarbakır, Urfa, Antep, Irak'ı... ...otobüslere, kamyonlara şey yapardım... ...yani çocukluğum hep böyle geçti... ...ve... ...okulda okumadım yani... ...bu arada... Hiç tabii. mi okula Yok. gitmediniz? Hiç gitmedim. Ee, neden? İmkanınız mı olmadı? Ee, zaten imkanımız yoktu... ...maddi sıkıntımız vardı... ...babam e, ciğer kebapçıydı... ...yani sekiz kardeştik biz... de babam, annem, on kişi. O on kişiyi beslemek bir de okul masrafı şu. Yani imkansız. Zaten on dört yaşında nüfus kağıdımı aldım. Çünkü resmi nikahı yoktu babamın. Evet. Yani o zamanın eski adamların şeyi. Ee, okula gidemeyişinizin e, üzüntüsünü çekiyor musunuz bugün? Ya okulun özlemini duyar mısınız hala bu yaşa gelmişsiniz? Valla hep ama... her e, çocuk gibi ben de çekerim. Çünkü önlükleri ben de takmak isterdim. Şimdiki yani oğlumun taktığı gibi ben de takmak isterdim ama bir kısmet olmadı. Evet. E, dileyelim ki siz e, oğlunuzu, çocuklarınızı yetiştirir, okula İnşallah. gönderirsiniz. İnşallah. Hem büyük görevim o. İnşallah. Evet. E, bu işleri yaparken bu arada müziğe ne zaman başladınız? Müziğe çok küçük yaşta başladım. Yani hep söylerdim. Yani 8 yaşından hani hep derler ya 8 yaşında başladım işte müziğe, konservatuvarı bir öyle bir şeyim yok da. Yani 8-9 yaşından bu yana hep söylerim sesimin o zaman tizliğinden İnşaatlarda okurdum, ne bileyim bazı yerlerde okurdum. Hep böyle Allah Allah ne güzel ses maşallah falan derlerdi Oradan başladım yani müziğe ne zaman başladığımı kesin olarak bilemiyorum. Tabi Urfa e, halk müziğinin e, kaynağı beşiği oradan e, zaten üretiyor sanatçı üretiyor. Sağ olun. Sağ olun. Evet. E, ailede başka müzikle uğraşan var mıydı? Daha doğrusu e, türkü söyleyen var mıydı? Yok. E, babamın rahmetinin sesi güzeldi. Tabii o da bu işe karşıydı yani ilk o plağa geldiğim zamanlar duymuştu ve çok karşı çıktı işte olur mu bizden sanatçı sen deli misin bilmem ne misin bize yakışır mı falan. Tabii ikna ettirdik yani büyükleri falan araya koyduk. Sanatçı olmanıza neden karşı çıkıyordu? E bizde ayıp sayarlar yani öyle ne demek yani git şarkıcı ol falan ayıpmış. Aslında halka var olan bir sesi duyurmak en güzel bence. Bilmiyorum yani halkı ezgileriyle halkın yüreğine su serpmek en güzel şey. Bu sesi de Allah vermişse bunu gizlememek lazım. Ee, sanatçı olmaya ayıplıyorlar ama yine de Urfa'da hemen hemen çoğunluk e, söylüyor değil mi Türkü çalıyor çoğunluk söylüyor. Çoğunluk var tabii en azı e, yani şimdi bu durumda plak okumuş olan sanatçılarımız büyüklerimiz yani yüzü açmış bir şeydedir. Evet. Eskiler mesela Mukkam Tahirler, Kel Hamzalar, e, Diyarbakır'dan Celal güzel ses. Cemil Cankat Urfa'dan, ne bileyim, Bekçi Bakırlar, çok yani. Urfa'nın e, ünlü sohbet toplantıları var, e, sohbet ediliyor, çanlı söyleniyor biliyorsunuz. Siz bunlara katıldınız mı? Buralardan beni zaten, faydalandınız e, oldu mu? Beni zaten oradan alıp plağa götürdüler. Bizde sıra geceler derler. Evet. Bir de kına gecesi derler. Yani kız tarafında kına olur düğünde, bir de erkek tarafında. Erkekler eğlenir, sazlar, çanlar söylenir. O arada işte sesi güzelleri de al, alır böyle sıra edilir, orada söyletirler. Ben de bir gece yine böyle bir şeye katılmıştım ve e, bir plakçı firması Urfa'ya gelir, depo yani dolmuşla gelip paket paket plakları satarken plakçıya sorarlar sizde şey sesleri yok mu yani güzel sesler. burada da valla bizde bir ses var ama onu bir dinleteyim size, 3-4 türkü okumuştum bir banta o zaman, bant çok önemli yani bir o zaman dakika 145'ler vardı. Yani böyle kaset maset yoktu şimdiki gibi bu geniş değildi. Aşağı yukarı hangi yıllar oluyor? Demek ki 14 14 13 sene falan oluyor yani. Evet. 13 sene zannediyorum oluyor. Ve sesi dinlerler. Bu çocuğu nasıl bulur, buluruz? Süt kardeşime giderler benim. Derler İbrahim yok derler. Falan bir geceye gitmiş. Kapı dövülür. Ben oturuyorum işte büyüklerimin yanında böyle. Sıra gecelerinden sıra mi? Gece, evet sıra gecesiydi. Aşağıki mahallede bizim ufala. Evet. Ee, Tabi o işte böyle böyle plakçı gelmiş seni istiyorlar falan orada büyüklerimiz biraz şey yaptı. Ne plakçısı falan şudur budur. biraz sert çıkışlar falan. Bazı da makul davrandı yani işte gitsin ekmek parasıdır. Çocuğun şeyini engellemeyen emeğe gitsin nedir falan gittim. Bana bir plak teklif ettiler otele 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 gittim. İşte 15 gün bizimle gezeceksin biz daha turne yapacağız. Bu plakları satacağız. Ondan sonra İstanbul'a gideceğiz. Sana bir plak yaparız. Böyle şey konuştular yani yaparız. Ben evet. 15 gün e, minibüste gezdim. Ve onlarla yedim, içtim. Hambalıklarını yaptım yani daha doğrusu. Ama e, o benim bir arzumdu yani. Bir hınç vardı içimde. O hıncı başarıya götürmek için mecburdum onu yapmaya ve yaptım. Evet. İlk plamı o kız ben garibim. Onu okudum o zaman. İstanbul'a döndüğümüzde. İstanbul döndüğümüzde okudum. Ve Urfa'ya geldim. Pilahımı bekledim büyük bir umutlulukla. Pilah geldi sonra. Yani ben pilah da okudum bu arada kendi kendime. Evet. Yani ben sanatçı, sanatçıların peşinde koşarken bir konser geldiğinde binlerce o seyircinin içinden elimi kolumu yani böyle uzatayım da bir resim alayım bir göreyim nasıldır sanatçı derken şimdi o hal bizim başımıza geldi. Evet. Bu e, Kız Ben Garibem türküsünü, pilah okuduğunuz türküyü e, nereden öğrenmiştiniz? Bizim Urfalı benim yani hocam sayılır bir de saz falan çalmıştı bana öğretmişti ondan almıştım Halil Damdam evet saz da çalıyor musunuz eh işte biraz biraz çalıyorum Türkünüzü eşlik edecek evet, kadar evet, çalıyorsunuz kendimi eş şey evet. yapacak kadar daha sonra planınız yapıldı plak yapıldı işte hep de açıklamıştım bazı yerlerde İbrahim Tatlı benim asıl ismim yani İbrahim soy ismimiz de Tatlı Tatlı ses gelene kadar ben büyük bir şey yaptım. Nedir? Niye bu başkasının ismini koyuyorlar benim sesimi falan? Meğer adamlar sesim güzelmiş diye ses eklemişler. Tatlı ses olsun demişler. Soyadınızı biraz ekleyerek evet, değiştirmişler. Evet. Tatlı ses yapmışlar. Tatlı ses yapmışlar. Evet. Daha sonra? Daha sonra işte telgraf çektim. Ben hani etraftan diyorlar ki seni harcadılar falan böyle hani. Pilav okumaya gitmişim. Büyük bir havalardan birden bir havam söndü. Tabii telgrafla telgrafın cevabı geldi. İşte sesiniz güzel oldu ondan biz sizi. İbrahim tatlı ses layık gördük ve yaptık Tabii rahatladım o zaman. Evet. İkinci üçüncü plan tutmadı rezil olduk. Evet. <laughs> Daha sonra müzik alanda bu kadar yükselmenizi ne nasıl yaptınız? Çok çalıştım. Kilis'te çalıştım, Antep'te çalıştım, Maraş'ta çalıştım, Malatya'da çalıştım, yani Adana'da Türkiye çalıştım, söylediniz. Mersin'de burada paygonlarda çalıştım. Hep söylerdim yani hep illa duyuracağım dedim yani bu sesi ve kısmet bir gün halk gerçeği gizlemedi benimseydi ve hak kabul etti. Evet. Ee, şimdi ben burada şunu sormak istiyorum. Biz radyoda siz e, amatör sanatçı mahalle sanatçı olarak söylediniz bugüne kadar. E, radyonun Türkiye radyolarının e, halk müziği yönünden halk müziği sanatçılarını radyoya kazandırmak açısından e, neler yapmalı? Yani kaybolmayan seslerin kaybolmaması için iyi sesleri kaybetmemek için neler yapılmalı? Sizin e, önerileriniz ne bu konuda? Aslında e, haddim değil bir öneride bulunmak. Ama zaten benim e, kültürüm yeterli değildi yani gelip bir radyo evine girip ama ses güzel olabilir. Bir yerde de okumak, mesela bir notayı bilmek, konservatuvardan gelmek yani o çok önemli bir yerde. Ben buna hiçbir zaman e, girişim yapmadım. Bölge sanatçısı olarak bir bant yaptım işte ayağında kumrayı yapmıştım. Sevmişlerdi aslında yani sanatçının radyoda görev yapması, görev yaptığı zaman da diğer ülkelerdeki gibi dışarıda da program yapması serbest bırakılmadı. Yani ben şimdi radyoda geleceğim. Bir ilkokul çocuğu gibi sabah geleceğim, akşam gideceğim. Bu bana hiçbir şey sağlamaz. Ancak bir bant günüm olacak. O bantımı yapacağım. E, ezbere bantlar da olmaz. Yani türkü derlemesi, gidip dolaşmalı, gezmeli. Bir de e, zannederim ki para çok önemli bu işte. Yani bir radyonun vereceği bir maaşla imkansız yani bir Dışarıda sen duyuyorsun diğer sanatçılar binlerce para alıyor, sen orada o maaşı yani insana da bir kompleks kompleks geliyor zannediyorum. Şimdi e, TRT'nin yani TRT televizyonunun aslında elinde büyük imkan var yani bir televizyona çıktığımız zaman bütün Türkiye bizi görüyor, tanıyor yani bir anda bir Türkiye bir insan yükselebiliyor halkın gözünde. Bunun bizim e, araştırmamız imkansız yani bizim yani biz ne yapabiliriz sesimiz var. Kat kuvvetimiz yok, kudretimiz yok. Görüyoruz ancak TRT'de duyuyoruz. Radyoda duyuyoruz, televizyonda izliyoruz. Ama bunu bir TRT ekibinin bu amatör sesleri mesela ben kendimi anlattım. Beni niye bulmadılar diye kendi kendime şey yapıyorum şimdi. O zaman niye bulmadılar beni? Bunları araştırıp güzel sesleri yani bir atasözü vardır. Güneş halburla kapanmaz. O ses muhakkak bir gün gelecektir ama daha erken gelmesi için TRT'nin bu işe el atması, yani yöresel yöresel dolaşıp bu amatör sesleri bulması bence bizi de mutlu eder. O kapalı köşede kalan sesleri de mutlu eder ve bütün halkımıza da güzel sesler dinletilir. Bu kanıdayım. Eee siz burada bu konuya değinmişken ben de şunu söyleyeyim. Radyo olarak biz bizim kapımız radyonun kapısı tüm halkımıza açık. Sanatçılarımıza da açık dolayısıyla. şunu duyuralım bu arada türkü söylemek isteyen türkü söyleyen sesi güzel olan herkes radyoya başvurup bu konuda radyonun ama şimdi, imkanlarından e, yararlanabilir. Tamam herkesin medeni evet. cesareti yok ki yani böyle evet. gelsin kapıyı çalsın acaba alırlar mı acaba almazlar mı ama bu konuda yayınlar da yapılabilirse evet. Ama diyeceksiniz o zaman binlerce insan gelir gelsin. Bunların elekte elersin elersin en iyisini alırsın yani. Bu değil mi? Bilmiyorum. Tabii. Hem sizin görüşünüze katılıyorum. Ben ilave de ediyorum, ekliyorum tamam. ayrıca. Tamam. Ben de size de hak veriyorum evet. ayrıca yani güzel bir o şeye temas ettiniz. İyi evet. mi? Evet. söz radyodan açılmışken ben radyo icrasından sormak istiyorum. Radyonun icrasını, halk müziği icrasını bugün nasıl buluyorsunuz? Ee, düşünceleriniz ne bu konuda. Çok iyi ve büyüklerimiz de o kadar bugüne kadar iyi getirmişler ki yani hep onları anıyoruz. Geçmişte büyüklerimizi hep anıyoruz ve işte büyüklerimiz böyle yapmış, böyle güzel müzikler yapmışlar. Halk yine bu katkılar olmuş. Bizim aslında onların yüzde biri bile değil katkımız. Ama evet. saz yönünden istiyorum ki daha böyle mesela bir denetime götürdüğümüz zaman bir tef bir de üç 4 tane saz bağlamayla çaldığımız zaman denetimden geçiyor. Darbuka eklediğimiz zaman geçmiyor. Bu da yani kulak kulaklara hitap etmek istiyorum çok. Evet. Biraz daha böyle çok sesli müzik yani çok sesli halk müziğinde yine halk müziği ama çok sesli yani böyle kulağa hoş gelecek bir. Evet bugün e, görüyoruz ki siz e, programlarımıza zurnayı katmışsınız. Zurnayı katmış Kavalık, ama... Çoban düdüğünü katmışsınız. Evet. Evet daha zenginleştirmişsiniz. Daha zengin hem göz doyuyor sahnede ve kulak da zannediyorum tatmin oluyor bu arada. Hem de bunlar halk sazlarımız zaten. Halk sazlarımız. Yani bunun dışında zaten bir şey yaptığımız yok. Daha karabalık, daha güzel olursa, toklu olursa daha iyi olur bence. Evet. E, çeşitli yayın organlarından e, görüyoruz, duyuyoruz, okuyoruz. İbrahim Tatlıses arabesk müziğe kayıyor diye e, bir e, düşünce var. Siz evet, bu ne diyeceksiniz? Evet. Bu imkanı tanıdığınız için teşekkür ederim. Bunu burada içimden kopuyordu bunu söylemek. İbrahim Tatlıses bir holdingtir. E, her her dalda başarılı olmasının da hakka borçludur. Zannediyorum bu konuda da başarılı olacaktır. Ben kendi adıma konuşayım. Kendimi kendim şey yapayım. Evet. Ama hiçbir zaman bir arabesk müziği benim için e, özenti değildir. Yani özenmiş olarak yapmıyorum bunu. Hiçbir zaman halk müziğinden kopmuş değilim. Halka bu dalda da bir şeyler vermek istiyorum. Başarılı olursam ne mutlu bana. Başarılı olmasam o halk müziğine gınyan kişileri bilhassa göz önüne alarak konuşuyorum yani halk müziği hiçbir zaman ölmemiştir temelde yani köklüdür halk müziği ölmez kimse de öldüremez hele ben imkansız ve halk müziğine de büyük saygım vardır yani bu bir şey değildir normaldir film çekiyoruz şey çekiyoruz arabesk müzik de gerek halk müziği de gerek zaten ee, sadece arabesk müziği okuyorum diye bir şey dememişim hep halk müziğindeyim halk müziğinin olacağım halk müziği de benimdir evet Şimdi e, türküleriniz seviliyor. E, güzel tabii türkülerin hepsi güzel dediniz doğrudur. E, ancak e, tabii her türkünün belli bir şey sevilme, tutulma zamanı oluyor. Zamanla evet. tekrar yenileniyor, tekrar seviliyor, evet. biraz unutuluyor. Türklerin türkülerin yenilenmesi söz konusu tabii. Siz aynı türküleri okumadığınıza göre, e, derleme konusunda çalışmalarınız var mı? siz mi yapıyorsunuz? Başkalarından mı yararlanıyorsunuz bu konuda? Valla üç senedir hemen hemen radyoya bant yapıyorum. 3 senede 30'a yakın parça derledim. Ve halk müziği olarak derledim. Yani ancak bunu yapabilirim bilmiyorum. Evet. Yani benim için ilk okula gitmemiş okuma yazması olmayan bir adam. Biliyorum okuma yazmayı ama tam yeterince değil. Yani ben tatmin etmiyor. Bazı sahnede bile o çiçekler geliyor. Okurken şeylik çekiyorum. Ben üzülüyorum şahsen. Ama yine de üzülmüyorum. Gurur duyuyorum. Ne mutlu bana bu kadar kendi kendimi geliştirebilmişim ve bu kadar türkü derlemişim. O da benim için büyük bir mutluluk. E ve evet. hep de derleyeceğim. Boş zaten durduğum yok. O kadar halk müziği geniş ki. Kazma kürekle değil, vinçle girsen kazsan yine bitiremezsin. Yani kökü gelmez. Evet. Şimdi çeşitli çalışmalarınız var. Özellikle konser çalışmalarınız var. Bunlardan zaman bulabiliyor musunuz derleme için? Bizim çalışmalarımız gece. Gündüz zaten 12'ye kadar, 11'e kadar, 10'a kadar uyuyoruz. Ondan sonraki zamanlarım boş. Plak, yani plak yapacağım zaman derleyeceğim türküleri hazırlıyorum. Boş günlerim gündüz. Geceleri zaten, zaten bütün sene çalışmıyoruz yani. Senenin en azı 4 ay falan çalışıyoruz, diğeri boş. Evet. Boş zamanlarımı da derlemelerle geçiriyorum. Derleyebiliyorsunuz. tabii. E, bir de şunu sormak istiyorum ben. E, sanatçılar e, kendi yöresinin türkülerini mi söylemeli? Diyelim ki siz Urfalısınız. Urfa dolaylarının türkülerini mi söylemeli? Ya da siz tutup bir Ege'den bir türkü söyler misiniz? Ya bu konuda ne ben Ben zaten söylersem ayıp ederim. Başka diğer sanatçı. Bunu sana ben değil diğer sanatçı arkadaşlarımız da ayıp eder. Şöyle ki e, ben şimdi geliyem kelimesini dedim geliyem gideyim diyebilirim. Bir Ege'li bunu zor söyler yani. Ben de bir Ege'linin Abem mesela bir İzmir'e alalım. Abem kelimesini zor söylerim. Yakışmaz yani ağzıma yakışmaz. Onun için e, sofrada kimsenin kimsenin kaşığına göz dikmesine evet. taraftar değilim. Herkes yani. kendi yöresinde Tabii, başarılı olur. Bir Karadeniz türküsünü imkansız okuyamam. Bir Karadenizli gibi. Evet. Ama demiyorum o benim gibi okuyamaz. Belki okuyabilir. Ben okuyamam şahsen. Evet. Ee, şimdi ben buradan Mersin Festivali'ndesiniz. Fuar evet. Festivali'ndesiniz. Festivallerin sanat açısından, müzik açısından özellikle halk müziği açısından yararına inanıyor musunuz? Ee, ne gibi katkılar sağlar? Halk müziğine yararı vardır tabii. Bir defa halk müziği dediğimiz zaman ve bir de halk konserleri diyoruz yani. Evet. Zaten halk konserleri olmasa gelmemiz imkansız. Yani istiyoruz halka bir şeyler verelim. Bizi gelip içkili gazinolarda dinleme olanağına sahip olamayan kişileri burada hiç olmasa oyumuzu burada gösterelim onlara yani burada onların huzurlarına çıkıp onlar da mutlu, biz de mutlu olsun diye halk konserleri zaten diyoruz yani. Yine ismi halk. Evet. O yönden faydalı diyorsunuz. Tabi. Hem e, Tabii. halk sizden bir şeyler öğreniyor, e, alıyor. Siz halktan alıyorsunuz, evet. halka daha yakın oluyorsunuz. E, halk müziğine olan e, tepkilerini öğreniyoruz yani. Halkın halk müziğine karşı tutumunu, sevgisini öğrendikçe daha mutlu oluyoruz. Kendinizi böylece yönlendiriyorsunuz. Tabii. Tabi. E, Sayın tatlı ses, e, sanatçılarımız hep e, sizleri e, bir saz eşliğinde dinliyor ve e, bir takım e, elektronik oyunlardan sonra dinliyor. Süzgeçten geçiriliyor. Elektronik Hı. süzgeçlerden geçiriliyor. Biz yalın sesinizden bir türkü dinlesek. Hani şu eskilerde çocukluk yıllarınızdaki söylediğiniz gibi. Hı. Mümkün mü? Kısa bir dörtlük. Şeyi okuyayım isterseniz. İlk bila hudumu. Kız ben garibim Zaten hep gariplikten çekiyorum ben. Ha. Dinleyelim o halde. Tamam. Ama pürüz mürüz gelir yani. Razıyız olsun. Halkından da özür diliyorum. Kusura bakmasınlar. Endim gönül bağına kız ben garibem. Sakıldım gül dalına ser işim. Sakıldım gül dalına işim. İstedim vermediler kız ben garibem. Kıyaram ben canıma ser Kıyara ben canıma Serdesem Sayın Tatlıses Konuşmamızı bağlarken Dinleyicilerimize özellikle söylemek istediğiniz Şeyler var mı? Ulaştırmak istediğiniz bir mesajınız var mı? Ne diyeceksiniz? Halkıma o kadar güzel şeyler söylemek istiyorum ki Bu türkülerimde söylediğim şeyler Çok az Çok imkansız bence Onlara yetişemiyorum yani Böyle istiyorum ki bütün dört Türkiye'nin dört tarafını gezeyim El, el olayım Kucak kucağı olayım Çünkü onlar nasıl ki bir kasetimizi alıp Nasıl ki bir filmimiz oynadığı zaman Gidip seyrediyorlar seve seve Radyoda bir programımız Televizyonda bir programımız olduğu zaman Süpürgeyi bile süpürdüğü zaman Süpürgeyi atıp gelip televizyonun karşına nasıl oturup bizi dinliyorsa Bizi de e, Gördüğü zaman zannediyorum Apayrı bir mutluluk diyecek Fakat buna bütün imkanlarımız yetmiyor Dolaşmamız imkansız ben ancak şu an sesimi duyurabiliyorum. Saygılarımı, sevgilerimi ve işlerinde başarılar, mutlulukların en güzeli onlarla olsun. En güzel yıllar, en güzel günler yine onlarla olsun. Biz de evet. size teşekkür edelim, başarılar dileyelim. Rica ederim.